Seni sevmek gözlerine bakamadığım halde.
Tekrar.
Ben de söyleyeceğim.
Evet söyle hadi.
Gece gökyüzünde parlayan yıldızlarla bir tutmak gibi.
Seni sevmek çok başka bir duygu, sen aşk demek.
Sen sevda demek, sen hayat demek.
Bana ben olduğumu hatırlatan doğruluk ekseni demek.
Seni sevmek, seni sevmek ne elini tutmak.
Ne de güzel gözlerine bakmak, seni sen olduğun için sevmek demek.
Gözlerini karanlığa diktiğinde hayalini görmek.
Ellerini ellerimde hissetmek, seni ben gibi yaşayabilmek.
Sevgini yüreğimde saklayabilmek, seni sevmek bana mutluluk demek.
Seni sevmek, uzaklara aldırmadan aşka saygı duymak.
Engelleri aşmak, hiç sevmediğin bir şeyden hoşlanmak demek.
Seni sevmek nefesini nefesinde hissetmek.
Kendi içime çekmek.
Sen beni başka yapansın. Yüreğimdeki çarpıntı, içimdeki cansın.
Seni sevince başka oldu bu dünya. Seni sevmek hayatın başkalaşması demek.
Alışılmışlığın en ötesindeki özlem.
Sen hayatın en kuytu köşesindeki sevda.
En eritilmeyen benim tek gerçeğim seni sevmek.
Hiç bu kadar güzel olmamıştı seni sevmek.
Beni ben yapan tek arzu, tek istek seni sevmek.
Gece uykusuz kalmak, gündüz hayale dalmak.
Başarmak, hayata kafa tutmak demek.
Sevmek en karanlık gecede en hüzünlü şarkılarla avunmak.
Zifiri karanlıkta güneşi bulmak, yarına bir şans vermek.
Seni sevmek, bazen de ağlamayı göze almak.
Sesini duyduğumda öfkelemek, elini tuttuğumda ferahlamak.
Seni sevmek köprü kokladığımda rahat ermek demek.
Seni sevmek yağmurların altına pervasızca dalmaktır.
Bağırırcasına sensiz olmuyor, olmuyor, olmuyor dertten ıslanmak gibi.
Baş. Seni sevmek hayat kuş bakışı, pembe gözlüklerle bakar.
Benden şanslısı var mı demek.
Seni sevmek sonsuzluğa inanmak, o varsa ben de varım.
O gülerse ben de gülerim. O benim demek.
Ne kelimelerle anlatamayacağım kadar çok seviyorum. Sen de
Özleyip de her an görememek, görüp de benim diyememek.
Kalp midir sev diyen, yoksa yalnızlık mıdır körükleyen?
Eğer yüreğimde inceden bir sızı duymuyorsam seni özlüyorum.
Ruhuma işlemişsin bir kere. Pes etmek yok bu sevda yolunda.
Var mı? Bir dakika durun.
Sözü bilmiyorum.
Kapında ayak sesleri hiç bitmeyen bir sevdaya nöbet tutuyor.
Ben Harun abiyi çok seviyorum. Ben bakışmadım.
Suya baktığında eğer tertemiz yüreğin yansıyorsa gözlerime.
Ben sende tutuklu kaldım.
Ve uğrunda vazgeçebileceğim mutluluğumken bunu düşünmeden feda edebiliyorsam.
Sen benim için çok değerli ve çok özelsin.
Hani en güzel aşklar imkansız gelir ya sana.
İmkansız olduğun için aşığım sana.